Bakın dört yüz elli bin abonem var ve binlerce kişi bu ödülü aldı. Sizler de alın. Bedava iki bin T L Google Play kodu veriyor bir tane uygulama. Nasıl alınabileceğini sizlere anlatıyorum. Öncelikle açıklama kısmına tıklıyorsunuz ve uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra yapmanız gerekenler kayıt olma işlemi. Kayıt olma işleminden sonra ödülümüzü alabileceğiz arkadaşlar. Bedava bir şekilde iki bin T L Google Play kodunu alacağız. Kayıt olmak için telefon numarasını seçiyoruz veya Google'u veya iCloud'u. Ondan sonra buraya telefon numaramızı yazıp şifremizi yazıyoruz. Yazdıktan sonra yapmamız gerekenler devam et butonuna basmak. Ondan sonra adımızı soyadımızı yazıyoruz. Buradan ülkemizi seçiyoruz, cinsiyetimizi seçiyoruz ve doğum tarihimizi seçiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar sadece yapmamız gerekenler onaylandı butonuna basmak ve iki bin T L'lik Google Play koda bir adım daha yaklaşıyoruz. Bunları da yaptıktan sonra sadece çok ufak adımlar kalıyor. Ee, şu anda uygulamaya giriş yaptık ve sağ alttaki butona bastım. Bastıktan sonra burada bir tane bölüm açılıyor. Bedava iki bin T L Google Play kodu bölümü. Buradaki bölüme tıklıyoruz. Buradaki bölüme tıkladıktan sonra karşımıza bir tane Google Play kodu geliyor arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra Google Play'e giriyoruz ve kod kullan bölümüne kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra iki bin T L kodumuz direkt olarak yükleniyor. Bunu dilerseniz Brawl Stars'da, dilerseniz başka oyunlarda, dilerseniz oyun indirmede, film indirmede direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Bedava arkadaşlar, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece iki dakikanızı, üç dakikanızı alıyor. Yani bu fırsat kaçmaz. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle yapın. Ben toplam üç tane telefonumda yaptım. Ee, sizlerin de yapmanızı öneriyorum. Sadece yapmanız gerekenler açıklama kısmından indirmek ve açıklama kısmından kayıt olmak. Ondan sonra sağ alttaki ben butonuna basmak. Zaten bölüm açılmış olacak. Yani, e, bedava iki bin T L Google Play kodu bölümü açılmış olacak arkadaşlar. Zaten ondan sonra yorumlarda, e, bana teşekkürlerinizi belirtirsiniz diye umuyorum. Çünkü iki bin T L, e, sadece bunu yabancılar biliyordu. E, ben de Türkiye'ye getirmek istedim arkadaşlar. Sizlerin de yapmasını istiyorum. Çünkü önemli bir fırsat. Kaçırmamanızı diliyorum. O yüzden sadece açıklama kısmından indirip kaydınızı oluşturup sağ alttaki ben butonuna basıp hemencecik iki bin T L Google Play kodunuzu kullanabilir ve oyunlarda dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.